Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hesabımızda PES yolumuzda 48'e kadar biriktirdiğimiz 48'e kadar, evet, orayı açacağız. Artı kupa yolunda da bir savaş bir de büyük kutumuz var. Jesse'yi de alacağız. Evet, şimdi önce bir totemlerimizi gerçekleştirelim. Evet, hepsini sarı yapıyoruz. Evet, bütün sarı. Evet, bir de Mayotte'yi seçelim arkadaşlar. Mayotte bize şans getirecek. Konumu değiştiriyoruz. Hadi bakalım, şöyle bir efsanevi ver bugün. Bugün efsanevileri yine tek tek söyleyeceğim. Bakalım hangi karakter çıkacak. Evet, şimdi bir de kod bölümümüze ne yazalım? Wiki Barbar yazalım arkadaşlar. Wiki Barbar. Sizlerin de kodları varsa yorumlara yazın. Artı siz de söyleyebilirsiniz hangi karakter çıkıyorsa. Bakalım şimdi. Evet, şimdi büyük kutu. Evet, 76 verdi, Rosa geldi. Çok güzel. Rosa geldi büyük kutuda. Söylemeden geldi ya. Bence bu sefer çok karakter gelecek gibi geliyor. Evet, şimdi büyük kutudan 49 altın bir tık vermedi. Evet, savaş kutusundan yine gelmedi. Büyük kutu 41 altın vermedi be. Evet, hadi bakalım. Bu hesaplarımızı güçlendireceğiz. Evet, hadi. 64 altın yine bir tık yok. Evet. 85 altın. Evet, bir tık. Evet, hangi efsaneviyi söyleyelim? Meg. Meg'i söylüyoruz. Hadi Meg'de ne çıkacak? Poco çıktı ya. Meg'de Poco çık. Olsun, karakter güzeldi Poco. Evet, bakalım hangi, siz de efsanevileri söyleyin. Kutu açarken sizde hangisi çıkıyor yorumlara yazın. Evet, bakalım. Bir şey gelmedi. Büyük kutudan yine bir şey gelmedi. Olsun. Gelecek, ben eminim bugün böyle efsanevileri söyleye söyleye çıkartacağız bence. Evet. Elmasımızı aldık. 34. Evet. Hangi? Crow. Hadi bakalım. Crow'u söyledik ve Penny geldi. Olsun, süper ender. Güzel. Crow'u söyledik. Penny geldi. Evet. Güzel gidiyoruz şimdi. Bakalım.
Savaş kutusundan gelmedi bir şey. Yanmadı, 100 altın verdi. Mega kutulardan da umutluyum bugün. Şöyle bakalım hangi karakter gelecek. Siz de efsanevi söyleyebilirsiniz böyle kutuları açmadan önce. Hadi bakalım. Geç yandı. 72 bir tek vermedi. Çok geç açıldı. Penny'e verdik güç puanını. 24. 24 altın. Bir tık. Hangi efsanevi? Spike. Hadi bakalım Spike. Barley geldi. Olsun. Spike'a Barley geldi. Evet. Söyleye söyleye çıkartacağım bu efsanevi sonunda. Hadi bakalım. Gelmedi bir şey. Hadi az önce 24 altın yazdı ya. Daha güzel bir karakter verebilirdi. Olsun. Şimdiden bayağı karakterlerimiz çoğaldı. Fang sezonu geliyor. Evet. 200 altın. Son büyük kutumuz. Hadi bakalım. 83 altın bir tık vermedi. Şimdi mega kutular. Evet. İlk mega kutumuz bastık. 5 yazdı. 6 7 yazarsa 2 karakter. Ya bir 7 yazarsa 2 karakter ya. Gerçekten inanılmaz olacak. 6 yazdı. Evet. Şimdi hangi efsaneviyi söyleyelim? 2 tık yandı. 6'da 2 tık. İnanılmaz. 6'da 2 tık yandı. 2 tane efsanevi söyleyeceğim. Kimi söyleyeyim birincide? Sandy. İlkinde Sandy'yi söylüyoruz. Hadi bakalım. El Primo. Evet. İkincisi hangi? Fang. Fang diyelim. Fang. Yeni karakterimiz Fang dedik. Ve B geldi. Harika. Fang'e B geldi. Arkadaşlar Fang dediğimiz zaman geçen de Frank'i elde ettik. Bu sefer B'yi elde ettik ya. Fang dediğimiz zaman bir şey oluyor. Hadi bakalım bir 5 yazdı. Olsun. Çok güzel bir hesap oldu. Hadi bakalım bunda ne çıkacak? Bunda da bir 6. Az önce 6 yazdı. 2 tık verdi ya. İnanılmaz yani. Evet, şimdi dükkanımızda hemen 65 elmasımız var. Ondan yine bir oranlara bakalım. 0-11 efsanevi ya. Hala düşmemiş. Hadi bakalım şuradan bir efsanevi ver bize. 60 elmasımız var. Haydi geliyor mu? Tık 5 yazdı. Gelmedi. Olsun. Karakterlerimizi elde ettik. Evet arkadaşlar, şimdi kupa yolunu açıyoruz. Kupa yolunda bakalım ne çıkacak. Orada bizim bir büyük kutu, bir savaş kutusu vardı. Jessie de var. Hemen B'ye verdik güç puanını. Evet, savaş kutusunda bakalım ne çıkacak. 2 yazdı. Bir şey gelmedi zaten. Jessie'yi de aldık. 7. karakterimizi de aldık. Evet. Altınımızı aldık. Güç puanımızı B'ye verdik. Evet. Şimdi büyük kutudan bakalım. Hadi bakalım bize. 59 altın yanmadı. Evet, bir şey çıkmadı. Olsun. Karakterlerimiz, evet, 7 tane karakterimiz geldi. 11 tane oldu. Evet, videomuz bu kadardı. Beğenelim, abone olalım arkadaşlar. Like da atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hoşça kalın.